Dünya borsaları Aralık ayına pozitif bir havada giriyor. S and P beş yüz, Kasım ayını yüzde beş nokta yedi getiriyle yılın en iyi aylık getirisi ve yeni zirveyle kapattı. Otomotiv, finans ve enerji, Kasım ayında en çok getiri sağlayan sektörler. Trump'ın genişleyici maliye politikalarında ve ilave gümrük vergilerinde kantarın topuzunu kaçırmayacağı beklentisiyle geçen hafta dolar ve tahvil faizleri geriledi. Dolar iki aylık bir yükseliş sonrası geçtiğimiz haftayı yüzde bire yakın kayıpla kapatırken, on yıllık tahvil faizi yüzde dört nokta iki ile Ekim ortasından beri gördüğü en düşük seviyede. Ancak döviz piyasalarında zemin kaygan olmaya devam ediyor. Dolar, Trump açıklaması sonrası Asya piyasalarında G on ve gelişmekte olan ülke paralarına karşı yüzde sıfır nokta beş kazançla güne başladı. Türk lirası ise dünyadan bağımsız dar bir bant içinde istikrarlı seyrediyor. Aralık ayında Merkez Bankası'nın faiz indireceğini fiyatlayan Borsa İstanbul, gelişmekte olan ülkelerden pozitif ayrışıyor. M S C I Türkiye, Kasım ayında yüzde yedi nokta üç dolar bazlı getiriyle en çok kazandıran endeks oldu. Geleneği bozmayan bankalar yüzde yirmi dört aylık getiriyle endeksin itici gücü konumunda. Favori sektörlerimiz holding ve sigorta yüzde on beş ve yüzde on üç getiriyle bankaları uzaktan izliyor. Hizmet ve sanayi endeksleri de yükselişe yüzde yedi ve yüzde sekiz getiriyle geriden gelerek katılıyor. Borsa İstanbul'da negatif bir açılış bekleniyor. Cuma günkü Koç Holding açıklaması sonrası Koç Holding ve Yapı Kredi'de satış devam edebilir. İstanbul enflasyonunun yüzde üç nokta bir gelmesi bu havayı sınırlı bozabilir. Ancak son iki aydır İstanbul ve TÜFE arasındaki fark bir puanın üzerinde. Kasım ayı enflasyonunun yüzde ikinin altında gelmesi istatistiki olarak bizi şaşırtmaz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dokuz bin beş yüz elli ve dokuz bin yedi yüz elli. Cuma günü gelen Ekim ayı banka karları ve Koç Holding'in Yapı Kredi açıklaması kısmen fiyatlandı. Dördüncü çeyrekte sektöre göre daha iyi kar açıklamasını beklediğimiz hisseler Garanti, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası ve Vakıfbank. Şişecam'ın Ciner grubundan Şişecam Wyoming L L C ve Pasifik Soda L L C şirketindeki paylarını almasına pozitif bir tepki öngörüyoruz. Enka iştirakinin tazminat almasına da pozitif tepki bekliyoruz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Emlak G E O, Migros ve Mavi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.